Herkese merhabalar. Pandemi Şampiyonları'nın bir diğer bölümüyle beraberiz. Yanımda Hakan Erdem var. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
Hakan İTÜ'de yapay zeka ve veri mühendisliği okuyor. Son zamanlarda fazla popüler olmaya başladı bu bölüm ve İTÜ'nün de açmasıyla birlikte iyice sınava hazırlanan öğrencilerin merak konusu oldu.
Aynen.
Daha çok böyle bilgisayardan geçenler, bilgisayarı kazanamayıp geçenlerin tercihi olmaya başladı aslında. Birazcık bahsedeceğiz. Öncesinde ama senin T Y T A Y T netlerinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Hakan T Y T'de yüz üç nokta yetmiş beş yapmış. A Y T'de ise yetmiş yedi nokta beş yapmış. Tebrik ediyoruz seni. O B P puanın kaçtı?
Teşekkürler. O B P puanım doksan dört küsur olması lazım. Şu an tam hatırlamıyorum.
O da gayet güzel bir puan. Peki Hakan, lise döneminde nasıl bir çalışma stratejin vardı? Birazcık lise döneminden bahseder misin bize?
Ya şöyle aslında, ya bizim lisede de herkes böyle, yani tek benimle alakalı değil. Hani dersini dinliyordum o lisede genel olarak. Ee, ama böyle bir düzenli çok da fazla çalışmıyordum ama sınav zamanı yaklaştığında herkes harıl harıl çalışıyordu yani. Öyle ama çok da hani salmadım yani ben diğer arkadaşlarıma göre. Bazı arkadaşlarım var gerçekten dokuz onda tamamen salmış. Sonra sınav yaklaştığında biraz daha çalışması gerekiyor. Ben bunu biraz daha meyvesini yediğimi düşünüyorum ileride. Yani on birinci on ikinci sınıfta. Yani ben sınava on birinci sınıfta çalışmaya başlamadım ama yine böyle bir dedim ki konuları hatırlıyorum yani. A Y T'ye geçtiğim zaman işte on birinci sınıf konulara çalışırken falan ya da onuncu sınıf, dokuzuncu sınıf diğer konulara bakarken yani dedim hatırlıyorum aslında konuları. Belli konularda her şey olmasa da tabii unutuyor insan zamanla.
Hı hı.
Yani kısaca genel olarak böyle.
Peki tam olarak sınav bilinci ne zaman oluşmaya başladı sende?
Şöyle, e, ben hani on birinci sınıfta çalışmaya başlayanlardan değilim. Ee, hani iyi bir örnek olarak söylemiyorum ama ya ben hani on birinci sınıfın yazında, hani on birinci sınıfın sonlarına doğru yaklaştık. Bizim okulun P D R hocası bizi çağır, topladı şeye, çağırdı konferans salonuna. Topladı hepimiz, dedi ki artık siz on ikisiniz. <laughs> Artık sınava başlamanız lazım.
Farkına varın. Hangi lisede e, mezun oldun bu arada?
İstanbul Atatürk Fen Lisesi.
Atatürk Fen Lisesi güzel de bir lise.
Aynen, Kadıköy'de. Bizi topladı P D R'ci. Dedi ki siz artık sınava çalışacaksınız. Böyle böyle çalışabilirsiniz. Bir hobi edinin, kafanızı dağıtmak için ilk önce on birinci sınıf falan başlamanızı tavsiye ediyoruz falan filan. Ben de P D R yani onun dediğine uydum.
Peki sınavdan biraz bahsetmek istiyorum. Sınavın nasıl geçti? O süreç nasıldı senin için?
Benim sınav anım çok sıkıntılıydı. Yani heyecandan dolayı değil.
Neden?
Ya şöyle, sınav zam- anı benim için biraz sıkıntılıydı. Çünkü hocalar biraz tecrübesizdi galiba. Ya sınav esnasında normalde benim bildiğim kadarı- kadarıyla hani hoca da öğrenci hiçbir şekilde iletişime geçmez. Sınavını bitirirsin çıkarsın yani. Orada bir öğrenci hocaya bir şey sordu ve Hani şeydi, hani dört beş tane T Y T denemesi çözmüş bir öğrencinin çok rahat bilebileceği bir şey. Artık hani ne düşünüyordu bilmiyorum ama hani böyle bir rahatlamak için sordu böyle. Hoca dedi ki bilmiyorum. Hani normalde kale almaması lazımdı öğrenci. Bilmiyorum dedi. Sonra yandaki bir öğrenci de hocam o öyle değil ben biliyorum dedi. Kitapçığın önünü açtı, bir maddeyi okudu bağırarak. Böyle iki satırlık bir şey bağıra bağıra okudu. Ben orada matematikle cebelleşiyorum.
Aa.
Sinir krizi geçirecektim yani, böyle saçımı yolacaktım.
Dikkatin dağıldı tabii.
Ya evet, dikkat dağıtıyor. Soruyu anlamıyorsun. Bazı soruları geçiyorsun. Onlara, onlara kafamda beş tane Türkçe sorusu var, altı tane beni bekleyen. Matematikte dört tane var. Onları nasıl halledeceğim diyorum. Yarım saatim kalmış. Bir şekilde hallettim, çıktım. Yani hocalara bir şey demek istedim ama bir şey demeden gittim yani son sınıfta. Öyle biraz zordu. Ama yani şey açısından normal nasıl çözdüm dersek başta Türkçe biraz beni korkuttu herkes gibi. Çünkü hani dedim ki sınav heyecanı mı yoksa sorular gerçekten zor mu yani, garip mi?
Hı.
Ki daha sonra biraz da garip ve garip, yani garip bir T Y T Türkçe olduğunu fark ettim.
Garip olan neydi T Y T sınavında?
Ya şöyle e, dil bilgisi azdı.
Hı hı.
Şu an tam sayı hatırlamıyorum ama normal dil bilgisine göre üç dört soru daha az galiba. iki üç de olabilir. Tam net değil şu an. Hatırlamıyorum yani. Ve paragraflar da böyle bazı sorular felsefe sorusu gibiydi. Uzundu bazı sorular. Yani böyle yarım saati biraz zorluyorlardı yani. Sınav biraz zorladı.
Hı.
Garip bir T Y T sınavıydı yani.
Peki, e, Hakan, hedefin neydi? Yani her zaman yapay zeka mı diyeceğim?
Hı hı.
E, yeni açıldı. Yani daha doğrusu İTÜ'de yeni açıldı.
Evet.
Ama İTÜ şöyle bir sloganla girdi galiba. Türkiye'nin ilk yapay zeka ve veri mühendisliği, e, bölümü açıldı diye.
Evet.
Aslında tü-, yani ye-, ilk değil. Onu ilk yapan ne?
Aslında yapay zeka mühendislikleri açıldı Hacettepe'de ve TOBB'da, Ankara'da. Ama İTÜ'nün farklı yaptığı şey şu: yapay zeka veri mühendisliği adı altında açtı ve gerçekten müfredat farklı. Biraz daha veriyi de içeriyor.
Peki hedefin her zaman bu muydu? Bu bölüm müydü?
Ya benim asıl hedefim Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliğiydi. Ama olmadı. Yani ondan sonra İTÜ bilgisayar mühendisliği gelir mi diye yazdım. Ve yani asıl hedefim bilgisayar mühendisliğiydi. Gelmedi. Ve sonra orada hani şans eseri hani o yaz İTÜ yeni bölüm açacağını duyurdu, yapay zeka ve mühendisliği. Dedim bunu yazsam mı? Yani biraz da şüphe vardı aklımda. Çünkü yeni bir bölüm. Kaç sıralama kapatacağını bilmiyorsun ve herkesin yani çok kabul etmesi de herkesin dibinde bence vardır. dört bin yapıp da on beş binlik bölümü giderse koyar insana. Yani biraz bence bana öyle geliyor. Öyle biraz üzülürüm diye düşündüm. Bölüm yeni açılmasına rağmen dört bin beş yüz gibi bir sayıyla kapattık ki gayet iyi. Bu da hani insanın yarı, yani insanın cidden merak ettiğini ya da İTÜ'nün cidden çok güzel bir P R yaptığını <laughs> gösteriyor. Hangisi bilmiyorum ama göreceğiz yani. O da bir mezun olunca göreceğiz. Gerçekten hakkını verecek mi bölüm?
Peki, e, ilk senenin gözlemlerine dayanarak soruyorum. Dersler beklentini karşıladı mı?
Ya şu an biraz daha zaten ilk senem olduğu için havuz dersleri hani daha tam bölüme girmedim.
O yüzden tam bir şey diyemiyorum ama hani iyi olacak gibi duruyor ya. Yani memnunum şu an yerleştiğim bölümden.
Şimdi sizlere pandemi şampiyonları diyoruz. Zaten programımızın da konsepti bu. Pandemi döneminde üniversiteye hazırlanmış ve iyi yerleri kazanmış öğrencileri konuk alıyoruz. Ee, sana sorum şu aslında. Y K S'ye hazırlanma süreci zaten yeterince stresli bir süreç. Bir de bu üstüne pandemi süreci geldi ve ikisini birlikte nasıl idare ettiniz?
Kolay değildi. Yani zaten hiç kimse beklemiyordu böyle bir şey. Kimse nasıl tepki vereceğini, hani aksiyon alacağını bilmiyordu. Ya ama zaten hani biz evdeydik ve günlük programını oturttuğun zaman zor olan kısım programını oturtmak. Oturttuğun zaman bir şekilde ilerliyorsun yani. Bir de şöyle düşünüyorum. Biz zaten yani bizim okulda böyleydi. Üst dönemlere baktığım zaman böyle Mayıs gibi. İşte yönet, işte okul idaresi falan öğrencilere on ikinci sınıflara eve gitmesine izin veriyordu. Hani evde çalışsın falan filan. Bu diğer liselerde de böyledir büyük ihtimalle. Dedim yani zaten Mayıs'ta gidecektik. Şu an iki ay önceden gittik. Bu bizim için biraz daha avantaj dedim yani. Dezavantaj kısmı şuydu. Biz işte A Y T kısmındaki limit, türev, integral konularını tam görmedik. Yani biz türevi bitirmiştik. İntegrale geçecektik. Pat bizi eve gönderdiler yani.
Ama zaten onlar da şey oldu.
Sonra da konular çıktı. Ya ben evde aldım bir tane fasikül, integral fasikül çalışıyorum kendi başıma. Sonra haber görüyorum. İşte konular kalktı falan. İnsanlar programı daha yayarak ayarladı. Sonra aradan belli bir zaman geçti. Öne aldılar. İnsanlar gerildi. Ben benim için çok sıkıntı oluşturmadı ben. Derim ki bir şekilde hallederim dedim ben yani. Çok da çok da bir konu kalmamıştı artık.
Yani tarihlerin, e, tarihlerin ileri geri alınması sende bir şey oluşturmadı mı?
Tekrar aşamasına geçmiştim. Ben de çok bir stres oluşturmadı.
Ha, sen zaten ileri atılınca o zaman çok salmamıştın kendini.
Evet aynen.
Ha, süper.
Ben dedim ki ya benim için daha çok deneme çözerim, daha çok şey yaparım gibi.
Hmm.
Artık biraz da o ama öyle gitseydi artık biraz da bunu bıkma gelecekti yani. Aslında biraz da iyi oldu gibi öne alınması. Çünkü sınavdan çıktım. Şimdi normal sınavın olacağı tarih geldi işte Temmuz'un ortasında değil mi? Bu, bu sıcakta kim sınava girecekti dedim yani.
Ders çalışmakta bir yere kadar, evdesiniz sürekli, pandemi var. Kendini motive etmek için neler yaptın?
Hı hı.
Yaptığın bir şeyler var mıydı?
Ortaokuldan beri gitar falan çalıyordum hobi olarak. Onun gitar çalıyordum. Yani arkadaş, ya işte evdeyim. Arkadaş değil de. Ya gitar çalıyordum. Bilgisayar oynuyordum yani. Ben bilgisayar bayağı çocukluğumdan beri bilgisayar oynarım. Ve hani böyle tamamen hani işte jelatine geçirip rafa kaldırmadım hiç sana bilgisayarımı. Ama yani bilgisayarım odamda duruyordu. Ben gidip salonda çalışıyordum. Ya, yani e, bilgisayarım gözümün önünde durmasın diye. Arada böyle haftada bir olsun, şu bu olsun yani açıp oynuyordum az bir şey bilgisayar. Öyle çok da aman aman oynamıyordum tabii ama başka hani film falan izlerdim yani. Öyle çok da net hatırlamıyorum ama bir şekilde geçiyordu zaman. Zaten günümün belli çoğu kısmı yani ders çalışmakla geçiyordu. Yani.
Peki ortalama kaç saat çalışıyordun? Akşam mı çalışıyordun daha çok, gündüz mü çalışıyordun? Nasıl bir planın vardı, çalışma planı?
Ya saat olarak hatırlamıyorum.
Ama işte bu artık pandemi zamanları, işte Mart'tır, Nisan'dır. Oturuyordum sabah. Yani ben şeydim böyle saat saat şunu çalışacağım şeklinde plan yapanlardan değil de bugün şu dersten şunu çalışacağım, şu dersten şunu çalışacağım. beş tane önüme şey koyuyordum, altı tane. Her zaman hepsi bitmiyordu. Ama işte yapıttıkça çiziyordum üzerine yani.
Aile senden beklentisi var mıydı peki?
Ya ben e, öğrencilik hayatım boyunca böyle hani e, ailem işte gelir annem bak ödevim var mı ödevini yap, babam işte ödevini yap diyen bir öğrenci değildim yani. Kendi çalışmamı bilirdim yani. Kendi çalışma plan e, alışkanlığım vardı yani. Ödevimi zamanında yapardım. O yüzden böyle bir hani işte yani ailem benden tabii belli bir beklentisi vardı. Ama hani çok da mesela batırsaydım, elimi yüzümü bulaştırsaydım desteklerlerdi beni yani. Ne gelecekse desteklerlerdi şeklinde biraz da aslında. Beklentileri vardı tabii alttan.
Hı hı. Peki, e, çalışırken kendine özgü bir stratejin var mıydı? Ben herkesten farklı şunu yaptım diyebileceğin.
Matematikte olsun, işte biyolojide olsun. Gerçi fizik, kimya, biyolojide onların da hepsini yapıyordum da yani. Böyle bazı dedim ki yani bu soru önemli gerçekten. Bu soruyu ben tekrar hata yaparım. Çünkü yanlışlarına bakmanız çok önemli. Cidden aşırı önemli yani. Onları kesiyordum. Başka bir deftere yapıştırıyordum. Sonra defteri açmanın da üşendirici olduğunu fark ettim. Bir tane keseye koyuyordum yani. Bunları yapmaya zaten böyle artık son Mart, Nisan'larda başladım yani. Onun dışında biyolojide ben şey düşünüyorum, bir şeye inanıyorum. Özellikle biyolojide oluyor bu. Bazı kilit bilgileri okuyunca hani kitapta da olabiliyor, konu anlatımında da olabiliyor ama soruyu çözdüğün zaman şak ediyor beyin yani anlıyorsun bu böyleymiş diye. O tarz kilit bilgileri bir A bir belli bir, bir kağıda not alıyordum. Ya da işte bir post yapıştırıp kitabın önüne koyuyordum yani. Bazı böyle bazı bilgiler sanki sadece soru çözünce oluyor. O yüzden böyle bazen öyle geliyordu hani konu anlatımında bunu koymamışlar abi diyordum. Bu konuda varmış diyordum. Sonra açıp bakıyordum gerçekten konu anlatımında var ama gözümden kaçmış.
Üniversite sonrası için kafanda bir plan yaptın mı? Mesela bilgisayara geçmek istiyordum ama kazanamayınca yapay zeka dedin ya.
Hı hı.
E, sonrasında bilgisayara geçme gibi bir planın var mı?
Ya şu an düşünüyorum. Yani yapar mıyım yapmaz mıyım? Şu an emin değilim. Ama bakarım cidden hani fazla uğraşmadan güzel bir ortalama getirdim falan. Yatay yetiş, geçiş imkanı dener miyim? Çok sanmıyorum ya. Çünkü biraz da şey zaten ilgili bir bölüm. Aynı fakültede zaten bilgisayar mühendisliği ve ileride biraz da böyle hani hedefine ulaşmamış bir alt üniversiteye gitmiş. Hani buruk olanlar için söylüyorum ya da hani öyle olursa ne yaparım düşünen için söylüyorum. Gerçekten ileride çok da bir önemi kalmıyor. Ben sordum birkaç kişi yani ileride ne okuduğunun çok da bir önemi kalmıyor. Tamamen yani kalıyor tabii de. Hani belli bir kısım da senin kendine kadar geliştiğin önemli, alakalı. Yani o yüzden hani of ya bilgisayar mühendisliği okuyamayacağım değil de hani yapay zekamı okurum. İşte bölümümü okurum.
Ee, orada da kendimi geliştiririm diye düşünüyorum biraz şu an aslında. Ya bilgisayar mühendisliğine yatış, yatay geçiş için kasmayı düşünmüyorum açıkçası şu an.
Anladım. Peki Paraf'ı kullandın mı?
Evet.
Paraf yayınlarını. Daha çok hangisinde kullandın?
Evet. Biyolojide kullandım. T Y T Türkçe'de kullandım. Paragraf vardı. O paragraf şeyi biraz zordu.
Zorladı mı seni?
O zordu yani. Paragrafları zor. Paragrafın. Zaten paragraf zaten genel olarak bir orta, orta ve üst seviye zor, zorlukta yapıyor. Ama biyolojisi mesela çok beğenmiştim ben. Çok güzeldi biyolojisi. Ee, biz fen lisesinde biraz daha detaylı gördüğümüz için orada mesela diyordu ki hoca bunları çok görmezsiniz, görersiniz belli sayıda kaynaklarda görürsünüz diyor. Paraf da onlardan biri mesela. İşte ne güzeldi yani. Biyolojisi gerçekten güzeldi. Bir kez bize e, Paraf Türkiye genel deneme yapmışlardı. Çok canım yakmıştı. Bayağı zordu. O yüzden Paraf'ı biraz da o açıdan korkuyorum yani. Korkmuştum.
Son olarak sınava çalışan öğrenciler için söylemek istediğin bir önerin var mıdır?
T Y T netleri gerçekten kişiden kişiye değişiyor. Bir net söylüyorsun. İşte diyor ki abi iyi ki bu, niye üzülüyorsun falan diyor. Bir diyor ki yani evet daha iyi olabilirmiş ama canını, tak, canını sıkma falan diyor. Ya ben mesela e, Ekim'den Aralık'a kadar böyle sürekli yetmiş netteydim. Ki benim için bu kötü bir şeydi. Yani sizin için iyi olabilir, kusura bakmayın. Yani kişiden kişiye değişiyor. Ve böyle artık umudumu kaybetmeye başlamıştım. Dedim ki yani hocalar diyor ki işte Mart şu an yüz net yapanlara bakmayın. Onlar Mart'ın Nisan'a kadar yüz beşe çekecek. Siz de Mart'ın Nisan'a kadar yüz nete çekeceksiniz. Birbirinizi yakalayacaksınız. Çok takmayın diyor. Dedim ki yok öyle bir şey demeye başlamıştım ben yani. İnanmıyordum artık netlerimin yükseleceğine. Ama gerçekten ucunu bırakmayınca e, ya burada tabii ben kendi kendime kendimi motive edemedim. Edenler varsa cidden tebrik ediyorum onları. Zor bir şey çünkü. Arkadaşlarım olsun işte hani bir şekilde peşini bırakmayınca, devam edince yavaş yavaş olsun yükseliyor ve T Y T matematiğe gerçekten çok pratik yaparak çalışın. Ee, bunu biliyorlardı büyük ihtimal. Ben baktım T Y T başlangıçta yani deneme yapıyor okul her hafta. T Y T matematiğim yerlerde. Ki matematikte çok sıkıntı yaşayan bir değildim lisede yani. Sonra ben Ekim gibi hani işte matematik branş denemeleri alıp çözmeye başladım. Ve ocağa kadar böyle anca yükseldi.
Hakan Erdem bizimleydi bugün. Hakan İTÜ Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği okuyor.
Hı hı.
Hakan'a teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki Pandemi Şampiyonları programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.